Birinci etkinlik, öğrenmeden önce. A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Atatürk'ü hangi özellikleriyle tanıyorsunuz? Lider, ileri görüşlü, cesur, çağdaş bir önder olarak biliyorum. Atatürk'ün fotoğraflarını nerelerde görüyorsunuz? Sınıfımızda Atatürk köşesinde, ders kitaplarımızın ilk sayfalarında görüyorum. Atatürk'ü bu kadar çok sevmemizin nedeni nedir? Çünkü vatanımızı düşmanlardan kurtaran Ulu Önder Atatürk'tür. Vatanımız için yaptıkları sayesinde ülkemizde huzurlu bir şekilde yaşıyoruz. B. Aşağıdaki görseli inceleyerek metinde neler anlatılıyor olabileceğini tahmin edelim. Tahminlerimizi yazalım. Bence bu metinde Atatürk'ün hayatı anlatılıyor. İkinci etkinlik, dinleyelim. Oktay, Atatürk'ü öğreniyor, metnini dinleyelim. Dinleme sonrasında aşağıdaki yönergeleri uygulayalım.
Oktay Atatürk'ü öğreniyor. Oktay Almanya'da yaşıyor. Sık sık onu ziyaret ederim. Birlikte Atatürk hakkında konuşuruz. Ona Atatürk'ün hayatını, milletimiz için yaptıklarını anlatırım. Kendisini ziyarete gittiğim bir gün Oktay, "Sadık amca, Atatürk'ün adı Mustafa değil miydi? Kemal adını nasıl aldı?" diye sordu. Anlatayım, dedim. Küçük Mustafa, Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okuyordu. Okulunu, öğretmenlerini, arkadaşlarını ve derslerini çok seviyordu. Matematik öğretmeninin de adı Mustafa'ydı. Küçük Mustafa, matematik derslerinde sınıfının en iyi öğrencisiydi. Bütün işlemleri kolayca yapıyordu. Bir gün zor bir soruyu herkesten önce çözüverince matematik öğretmeni Mustafa Bey onun zekasını çok beğendi. Onu ödüllendirmek istedi. En iyi not Mustafa için güzel bir ödül olmazdı. Çünkü her zaman pek iyi alıyordu. O zaman öğretmeninin aklına bir fikir geldi. Mustafa, senin adın da Mustafa, benim adım da. Bu durum karışıklığa sebep oluyor. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun, dedi. Böylece tarih boyu unutulmayacak Mustafa Kemal adı doğdu. Oktay, "Sadık amca, öğretmenin niçin başka bir ad değil de Kemal adını verdi?" diye sordu. Söyleyeyim. Çünkü Kemal, mükemmel anlamına geliyor. Mustafa Bey, küçük Mustafa'ya bu adı vererek onun küçük yaşta çok üstün ve mükemmel olduğunu anlatmak istemiş. Peki Mustafa Kemal'e Atatürk adını kim vermiş Sadık amca? Atatürk onun soyadı. Bu soyadını soyadı kanunundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi verdi. Bu armağan ona olan sevgi ve saygımızın bir göstergesidir. Oktay bir soru daha soracaktı ki Oktay'ın annesi seslendi. Atatürk öyle bir iki günde anlatılmaz çocuğum. Bir dahaki sefere kaldığınız yerden devam edersiniz. Şimdilik bu kadar yeter.
Birlikte sofraya geçtik. Güzel yemekleri iştahla yemeye başladık. Atatürk'ü andığımız için sanki yemekler daha bir lezzetliydi bu akşam. Yüksel Pazarkaya.
Metnin ilk cümlesini yazalım. Oktay, Almanya'da yaşıyor. Oktay'ın söylediği cümlelerden birini yazalım. Sadık amca öğretmenin için başka bir ad değil de Kemal adını verdi. Sadık amcanın söylediği cümlelerden birini yazalım. Çünkü Kemal, mükemmel anlamına geliyor. Metnin son cümlesini yazalım. Atatürk'ü andığımız için sanki yemekler daha bir lezzetliydi bu akşam. Üçüncü etkinlik, kelime çalışalım. Aşağıdaki kelimelerin sözlükteki anlamlarını metinde geçtiği cümlelerden yararlanarak tahmin edelim. Bu kelimeleri birer cümlede kullanalım. Rüştiye. Tahminim, eski zamanlardaki bir okul kademesi. Cümlem, Atatürk Selanik Askeri Rüştiyesi'nde öğrenim gördü. Kanun. Tahminim, yasa, kural. Cümlem, kanunları çiğnemek suçtur. Dördüncü etkinlik, anlayalım. A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. 1. Oktay nerede yaşıyormuş? Almanya'da yaşıyormuş. 2. Oktay ile Sadık amca sık sık ne hakkında konuşuyormuş? Atatürk hakkında konuşurlarmış. 3. Atatürk'e Kemal adını kim vermiş? Matematik öğretmeni Mustafa. 4. Öğretmeni, Mustafa'ya niçin ödül vermek istemiş? Bir gün zor bir soruyu herkesten önce çözdüğü için. 5. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını kim vermiş? Türkiye Büyük Millet Meclisi. B. Dinlediğimiz metni ana hatlarıyla arkadaşlarımıza anlatalım. Anlatım yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Anlatırken olayların oluş sırasına dikkat edelim. Kelimeleri yerinde ve anlamına uygun kullanalım. Metinde Oktay adlı bir çocuğun, kendisini ziyaret eden Sadık amcasının ona Atatürk'ün nasıl Kemal adını aldığını ve okul hayatında nasıl başarılı bir öğrenci olduğu anlatılıyor. 5. Etkinlik, Söz Varlığım. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını yazalım. Yaşam, hayat. Okul, mektep. Zeka, akıl. Millet, ulus. Öğrenci, talebe. Sebep, neden. Konut, ev. Soru, sual. Ad, isim. 6. Etkinlik, konuşalım.
Dinlediğimiz metinden Atatürk hakkında hangi bilgileri öğrendiğimizi arkadaşlarımıza anlatalım. Anlatım yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Kelimeleri yerinde ve anlamına uygun kullanalım. Konu dışına çıkmamaya özen gösterelim. Atatürk'ün hangi okulda okuduğunu, hangi derste başarılı olduğunu, Kemal adını nasıl ve kimden aldığını ve bu adın hangi anlama geldiğini öğrendik. 7. Etkinlik, yazalım. Aşağıdaki görsellerden yararlanarak Atatürk'ün getirdiği yeniliklerle ilgili bir paragraf yazalım. Atatürk birçok yenilik getirmiştir. Bunlardan biri harf inkılabıdır. Harf inkılabıyla herkesin okuma yazma öğrenmesini sağlamıştır. Diğer bir yenilik ise soyadı kanunudur. Bu kanunla herkesin bir soyadı olmuş, resmi iş ve işlemlerdeki karışıklık düzeltilmiştir. 8. Etkinlik, öğrendikten sonra. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Metinde anlatılanlara göre Atatürk nasıl bir öğrencidir? Çok zeki ve başarılı bir öğrencidir. Atatürk öyle bir günde anlatılmaz, sözüyle ne anlatılmak istenmiştir? Atatürk'ün vatanımız için yaptığı mücadeleler, yenilikler ve başarılar bir günde anlatılmaz. Ulu Önder Atatürk'ü anlatmak ve anlamak için ciltler dolusu kitap okumak gerekir.